Selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, yeni güncelleme geldi. Godzilla bir nokta dört güncellemesi. Bu güncellemeyle beraber bazı başarım görevleriniz silindi. Yeni başarım görevleri geldi. E, bu başarım görevlerinde gizli başarım görevleri var. Premium sandık veriyor size. Hani kolay bir görev. Zaten birazdan göstereceğim gibi anlatacağım size nasıl yapacağınızı. Zaten izledikçe de göreceksiniz. Yani P U B G Mobile bazı simgeleri, bazı başarımları tabii gizlemeyi sever. Hani siz de başarım puanı kasabilirsiniz böylelikle. Neden yapmayasınız ki? Hani bir sürü anlatan olmuş uzun uzun. Ben kısa videoyla anlatmak istedim. Siz de desteklerinizi esirgemezsiniz artık. Neyse artık oyun başladı, videomuza geçelim. İlk öncelikle Livik haritasına girin. Hani diğer haritalarda direkt ölmediğiniz için Livik haritasını seçiyorum. Alan dışına atlayacaksınız. Atladığınızda direkt uçağın tersine doğru uçun. Uçağın tersine uçtuktan sonra belirli bir metre gittikten sonra ya da kilometre artık nasıl idare edeceksiniz. Gittikten sonra zaten canınız azalmaya başlıyor yavaş yavaş. Ondan sonra zaten öleceksiniz paraşüt açıldığı zaman. Eskiden daha hızlı ölüyordu, şimdi yavaşlatmışlar yeni güncellemeyle beraber diye tık diye ölüyordun. Hani gördüğünüz gibi zaten ölmeye başladım. Birazdan ölür. Beni kim vurdu başarım diye sayacak hatta. Öldük. Ana menüye, lobiye dönelim. Zaten göreceksiniz başarım tık diye gelecek. Devam et diyelim. Evet, devam et. Bana kim vurdu başarımını tamamladın. Artı yirmi puan gizle görevi gördüğünüz gibi bedavadan premium sandık. Hani yapmaya değer bir görev. Hani bu videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bakalım bir de premium sandığı açalım, sizin şansınızı açalım bakalım ne çıkacak. Evet, Denizde oha yazıyor. Alalım şuradan premium sandığımızı. Bana kim vurdu? Hmm. Evet. Premium sandığımızı aldım. Bana kim vurdu başarımını tamamladın. Fotoğrafını getirdi önüme. Önemli anlarda paylaşmak için geliyor artık. Hop şuradan premium sandığımızı açalım. O yetmiş iki U C'de indirime getirmiş bana. Evet. Bir de ben paraşütten direkt şurada tam açılacakken geç diyorum. Daha güzel şeyler çıkıyor. Aldık kafasını. Kafasını aldık zaten. Kıyafetini vermez bize, ancak kafasını verir. <laughs> Olsun, o da bir şey yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.